Yeniden herkese merhaba. Yine önemli bir konuyla karşınızdayım. Bugün sizlere arkadaşlar 75 bin kronluk bir bütçeden, her yıl insanlara tanınan bir paradan, bir vergi indiriminden söz edeceğim. Bu bütçeyi kullanmak için hangi özellikleri taşıyor olmanız lazım? Bu parayı hangi alanlarda kullanabilirsiniz? Ve bununla ilgili devletin yaptığı sınırlandırmalar neler? İşte bu videomda bunların hepsini detaylı bir şekilde sizlere açıklayacağım ve bu parayı sizler de rahat bir şekilde kullanabileceksiniz eğer bu özellikleri taşıyor iseniz. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu vergi indirimine, bu bütçeye ROT avdrag ve RUT avdrag diye iki kelimeyle adlandırılan bir isim verilmiş. ROT kelimesi reparation yani onarım, tamir veya tillbyggnad, ombyggnad yani yeniden yapma, yeniden inşa etme kelimelerinin baş harflerinden oluşan ROT kelimesi ve rengöring, underhåll ve tvätt kelimelerinin baş harflerinden oluşan RUT kelimesi. Bu kelimelerin de anlamı zaten temizleme, bakım ve yıkama. İşte bu üç kelimenin de baş harflerini alarak RUT kelimesi olunmuş ve bu şekilde bu bütçe adlandırılmış. Şimdi diyelim ki bir eviniz var. Evinizde bir şeyleri inşa etmek istiyorsunuz. Bir şeyleri dönüştürmek istiyorsunuz. Bahçenizde bir şeyleri değiştirmek istiyorsunuz. Veya bir yerden bir yere taşınmak istiyorsunuz. Ama bunları siz yapmak istemiyorsunuz. Veya elinizden benim gibi bu işler pek fazla gelmiyor ve profesyonel bir yardım almak istiyorsunuz. İşte bu bütçe burada devreye giriyor. Yani birincisi bir ev sahibi olmanız lazım bu bütçeden yararlanabilmeniz için veya kısmen o evde yaşıyor olmanız lazım. Ya da ikinci şartta bir çalışan olmanız lazım. Bir vergi mükellefi olmanız lazım. Yani devlete vergi veren bir kişi olmanız lazım. İşte bu iki özelliği taşıyorsanız yıllık bu bütçeden yararlanabiliyorsunuz. Tabii eşiniz de çalışıyorsa bu para 150 bin krona kadar çıkabiliyor. Tabii bunda devletin getirdiği sınırlandırmalar neler? Birincisi bunu bir firmayla yapmanız lazım. Çünkü o parayı devlet o firmaya ödüyor, size ödemiyor. İkincisi, diyelim ki evinizde bir dönüşüm yaptınız, bahçenize bir dönüşüm yaptınız. Firma size dedi ki işte benim işçilik maliyetim işte 100 bin kron. İşte RUT'ta bu 100 bin kronun ancak devlet size işçilik maliyeti olarak %30'unu ödüyor. Yani 30 bin kronunu ödüyor. Geri kalanını siz ödemek zorundasınız. İkincisi ise yani RUT'ta yine bir temizlik yapacaksınız. Yine bir şeyin bakımını yapacaksınız temizlik alanı ile ilgili. Yine bir yıkama işlemi yapacaksınız.
Burada da işte yine işçilik maliyetinin %50'sini karşılığı neyse o parayı devlet size ödüyor. Yani burada bir %30 ve %50'lik bir sınırlandırma yapılmış. Yani bunu daha iyi anlamanız için ben size bir örnek vereyim. Ben bir taşıma firmasıyla irtibata geçtim. İşte adresi verdim. Dedim ki işte şuradan şuraya taşınsam maliyeti ne kadar? İşte evin özelliklerini veriyorsun, taşınacak yerin özelliklerini veriyorsunuz, evin büyüklüğüne kadar. Bunların hepsini sana soruyor, bir hesap çıkarıyor. İşte bana 8.000 kronluk bir hesap çıkardılar. Dediler ki işte senin evini 8.000 krona taşırız. Size bir fatura yolluyor. Ama diyor sen diyor 8.000 kronun 4.000 kronunu ödeyeceksin. Diğer 4.000 kron işte RUT-avdrag dediğimiz kısımdan, yani benim o işte dediğim 75.000 kronluk paradan onu o şirket Skatteverket'e yani vergi dairesine başvuruyor. O diğer kalan 4.000 kronu da oradan alıyor. Yani en detaylı anlatımı bu arkadaşlar. Sizin hakkınız olan o paranın belli bir kısmını siz ödüyorsunuz. Geri kalan kısmını da devletin size verdiği o indirim, vergi indirimi parasından maliye o şirkete ödüyor. Ve size şöyle bir bilgilendirme geliyor. Şu tarihte şöyle bir işlem yapılmış. Bu şirket sizin adınıza bu kadarlık bir iş yaptı mı? Siz eğer diyor böyle bir işlem yapılmışsa bize herhangi bir dönüş yapmanıza gerek yok. Eğer herhangi bir hata varsa bize dönüş yapınız. Siz belli bir süre içinde dönüş yapmazsanız maliye o firmaya o ödemeyi yapıyor. Yani kısaca arkadaşlar, çalışan biriyseniz her yıl size tanınan bir vergi indirimi var ve kullanacağınız alanlarda bu alanlar, bununla ilgili evinizde yapmak istediğiniz her türlü bakım, onarım, düzenleme, yıkama, taşınma gibi işlemlerde bu bütçeyi kullanabiliyorsunuz. Eğer evde dediğim gibi iki kişiyseniz, iki kişi olarak çalışıyorsanız bu para 150 bin krona kadar çıkıyor ve evinizde, bahçenizde böyle masraflı bir iş yaptığınız zaman işçilik parasının %50'ye yakınını devlet sizin adınıza o firmaya ödüyor arkadaşlar. Bu imkandan yararlanmayı unutmayınız eğer böyle bir durumunuz varsa. Evet, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Yeni bir içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. İyi hafta sonları.